Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere motorun T K sıfır üçün rampa testini yapacağım. on altıya kırk iki dişli olarak biliyorsunuz değiştirmiştim. on altı kırk ikinin rampa performansını yapacağım. Hem de sapma payını sizlere arkadaşlar ne kadar olduğunu göstereceğim. Xbox'ta da bildiğiniz üzere ben bu tespitleri yapmaya çalışmıştım ve yine, e, Xbox ile gitmiş olduğum yolu şimdi de tekrar oraya gidip rampa testini yapacağım arkadaşlar. Bu süre zarfında şöyle de göstereyim. Uygulama üzerinden G P S hızımız açık ve, e, kadranımız da şu anda gözüküyor. Yani hem sapma olayını sizlere anlatmak isteyeceğim, hem de bakalım motorumuz rampa testinde ne kadar bir hıza ulaşacak. Rampamız yaklaşık olarak yüzde on eğiminde bir rampa, yani güzel bir rampa. Bakalım motorumuz kaç kilometre hız ile çıkacak. İsterseniz detaylı olarak videomuza geçelim. T K sıfır üçlerde arkadaşlar biliyorsunuz sapma olayı çok fazla. Yani bazı modellerinde duyduğum kadarıyla ve izlediğim kadarıyla yani yüz kırkla giden, göstergede yüz kırk ile giden bir motor G P S hızı doksan kilometre hız olarak gösteriyor. Yani ben takip eden arkadaşlarımız bilir. Bunu arkadaşlar, e, daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Yani bu sapma olayının ne kadar doğru ne kadar yanlış olduğunu, akıbetini ben size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hafiften rampamıza başlayacağım. Başlamadan önce geriden şöyle hızlanmamızı yapalım. Eğer karşıdan rüzgar sesi gelirse arkadaşlar, e, onun için kusura bakmayın. Çünkü hakikaten de bir karşıdan bir rüzgar geliyor. Yani Şubat ayında olmamıza rağmen havanın bir güneşli kısmını bulunca hemen fırlıyorum dışarıya. Şimdi arkadaşlar beşinci vitese atmayacağım. Aslında istiyor gibi de şu anda göstergede hızımız arkadaşlar seksen. G P S hızımız yetmiş yedi. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. G P S hızımız yetmiş yedi, yetmiş üçe düşüyor. Göstergemiz de arkadaşlar şu anda yetmiş sekiz, yetmiş yedi kilometrelere kadar geriledi.
on altı kırk iki dişlinin rampa performansı arkadaşlar e, biraz daha kötü olabiliyor. Çünkü torkunu kaybettiği için rampada hızımız düşebiliyor. Bunu önceki videolarımda da zaten takip edenler biliyor. Şu siperliğimiz mesela hızımızı biraz daha kesebiliyor, onu söyleyeyim. Hatta kapanacağım biraz da fazla da kapanmak istemiyorum. E, açıyı kaybetmeyeyim diye. Şu anda arkadaşlar göstergemiz ortalama yetmiş beş kilometre hızda. Hatta yetmiş dört kilometre hızda. Motorum da şu an yetmiş kilometre hız ile rampayı biz çıkıyoruz. Biraz daha kapandığım zaman etki edecek mi diye bakıyorum da. Şu anda arkadaşlar bu yüzde on eğimi olan bölgenin en dik yerine doğru yaklaşıyorum. Yani şu anda zaten aşağıdan rampaya çıkmaya başladığımı söylemiştim. Şimdi tam yüzde onluk kısmını artık gelmeye başladım. Yani şu anda tam yüzde onluk kısmını çıkıyorum arkadaşlar. Hatta ileride tabelamız da var. Şöyle yanından geçerken sizlere göstermeye çalışayım. Evet arkadaşlar, tabelamız da burada. Şöyle yüzde onluk kısmı, evet şu anda yüzde onluk kısımdan daha dik bir rampaya çıkmaya başladım. Motorum şu anda göstergede altmış sekiz kilometreye kadar düştü. Göstergemde altmış sekiz olan hızım G P S'te altmış iki. Şu anda yaklaşık beş altı kilometre hızlarda bir değişme oldu arkadaşlar. Ve burada ben bunu artık sonlandırmak istiyorum. Yani ortalama verilerimiz arkadaşlar biraz sonra bakacağız. Şimdi motorumu sakin bir yere çekip, bir de kıştan kalma olduğu için bazı yerlerde kenarlarda tuzlar var. Bu kış aylarında tuzlama yapıldığı için o tuzlar da yani virajlara dikkatli olmamız gerekiyor. Bakın görüyorsunuz zaten. Yani fazla da yatırmaya ihtiyaç duymayın arkadaşlar. Şimdi şurada sinyalimizi verelim. Arkamıza müsait zaten.
Bu süre zarfını zaten takip ettiyseniz, ettiyseniz görüyorsunuzdur. E, yetmiş yedi kilometreye çıkmışım. Zaten, e, bir ara seksen iki seksen üç kilometreye çıktı. Onu söylemiştim. Ve, e, bu videoda rampa testimizde arkadaşlar ortalamasını artık sizler izleyerek yorumlara da yazabilirsiniz. Sizin motorlarınız nasıl, durumları nasıl, bunları da yazabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tekerinize taş değmesin. Görüşmek üzere.